Oy. Bu ne?
Başla.
Şu, bir, Yine parlıyorum ya.
Yine parlıyor ya. Yine parlıyorsun, parıl parıl.
Parlıyor mu?
Parlıyorsun tabi.
Üstünde sigara var kanka. Allah'ım başladık gene. Bir tane açayım. Bir tane açayım.
Bir daha, bir daha.
Vay yedi yüz elli k. Bir tane daha açayım mı? İlk girişte ama. Vah, bir buçuk milyon çıktı.
Oo.
Bizim paramız. Bizim paramız.
Yine buraya gelenin oyunu kas baba, yeni yeni yükleniyor insanlar. <laughs> Lan bura çok iyiydi.
Yere değmesin.
Ya bırak koyayım. Ülke kurtarıldı. Ali Erbek on beş kişiye katıl hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum Ali'cim. Çok sağ ol.
Güzel, vatan kurtarıldı.
Aa chat, bu arabayı satın aldım. Becerdiniz.
Beyler kırmızı şortlu küfür etmiş vurun.
Lan oğlum yapma.
Amına koyayım, yere yattım.
Kırmızı şortlu
vuruyor. Üstü beyaz kırmızı.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
Hurmacılar hoş geldi.
Ortalık düzeldi. Okey tamam.
Aa, Eleman ban yedi R D M'den.
İyiyiz.
Yarra yedik.
Kanka.
Az. <laughs> Aa. Lan bura başkasının evi.
He.
Onu söyledim daha.
Farklı bir giriş.
Bize.
Abi kırmızı. Anıl kırmızı abi.
Bak, bak oğlum o nereden geliyor ya kanka? Bak.
Abi
bu nereden geliyor kanka?
Anıl, kırmızı abi.
Bak bak gördün mü? Daha oğlum sen nereden indin lan? Sen nereden indin oraya? Ali Erbek yirmi bir kişiye daha, yirmi kişiye daha. Çok teşekkür ederim Ali'ciğim.
<laughs> Alman lazım o çocuğu.
Alo.
Oğlum benim geldiğim aracı kim alıp gitti?
tamam Ben getto'dayım değil mi?
Mermi var mı sende, verir mi sana?
Ula amına soktum.
Kanka bu oyun çok komik.
Mermi var mı sende, verir mi sana?
Ula amına soktum.
Baba yumruk. Baksana oğlum, şeyde yumrukla adam kovalıyoruz. Getto'da ya burası.
Kanka mermi.
Baba yumruk. Teli gidip silah alalım.
Alalım dostum. Para var mı sende?
Vurma vurma, kaldırırım, medkit var.
He. Hurmacılar olay yerinden ayrıldı. Ne güzel kanalmış lan bu, abone oldum. Bu ne? Vallahi abone oldum. Güzel kanalmış, beğendim.
Ah lan. Aran oldu mu arkadaşlar? Ta daha gelmedi. Şu atayım da abone olacaklar varsa dostumuza. Biliyorsunuz bize edit yap bize.